Dışarıdan yemek yiyenlere kötü bir haber var. Zira 2024 yılından itibaren restoranlardan yemek yemek artık daha pahalı hale geliyor. Hükümetin yaptığı yeni düzenlemeye göre yeni yıldan itibaren restoranlardan alınan KDV'nin yani katma değer vergisinin %7'den %19'a yükseltilmesine karar verildi. Bildiğiniz üzere pandemi zamanında gastronomi sektöründeki krizi atlatmak adına katma değer vergisi %19'dan %7'ye düşürülmüştü. Daha sonra bu %7 enerji krizi sebebiyle de birkaç kere daha uzatılmıştı. Yiyecek içecek sektörü bu vergi indiriminin bir kez daha uzatılması için yoğun bir kampanya sürdürmüştü. Ancak hükümet 2024'ten itibaren restoranlardan alınan katma değer vergisini tekrardan yükseltmeye karar verdi. Bu artış sonrası restoranlardaki fiyatlandırmaların yeni yıldan itibaren yeniden güncelleneceği tahmin ediliyor. Hatta Alman Bild gazetesinin yaptığı hesaplamaya göre dönerin fiyatının 6 euro 90 centten 7 euro 67 sente, Pommes yani patates kızartmasının fiyatının da ortalama 3 euro 50 centten 3 euro 89 sente çıkması öngörülüyor. Biz hep dönerden örnek veriyoruz ama örneğin pizzanın fiyatının da ortalama 10 Euro'dan 11 euro 12 sente, McDonald's'ta bir Big Mac menünün fiyatının da 11 euro 69 centten 13 euro civarına yükseleceği tahmin ediliyor. Bunlar tabii ki ortalama hesaplamalar, bölgeden bölgeye fiyatlar değişebilir. Ancak uzun lafın kısası yeni yıldan itibaren vatandaş restoranda yemek yemeden önce iki kere düşünecek gibi görünüyor.